Sağ olsun Gökhan abiyle, Gökhan Ilgaz abimizle üç tane video çektik. Onunla video çektim ki hep benim böyle görüp de şöyle güzel böyle güzel demelerime maruz kalmayın. Biraz da teknik olarak inceleyin diye anlattı. Şimdi fuarda Turtoy Karavan, merak edilen karavan markalarından bir tanesi. Fuar videosunu çekerken hızlıca şöyle bir gezmiştim ama şimdi detaylı gösterelim. Turtoy Karavan neler getirmiş. Şöyle Mitsubishi L iki yüzün üzerine mini bir karavan koymuşlar. Şunu isterseniz yükseltiyorsunuz. Karavan havada kalıyor. Aracınızı alıyorsunuz. Bu dilediğiniz gibi sabit kalabiliyor. Merhabalar. Şöyle içine de bir girelim bakalım. Sanırım serbest. Şöyle girdik. Hemen sol tarafta Berhimi'nin bir tane mini buzdolabı. Altında bir tane saklama alanı. Bakalım girişi birazcık zor gibi. Ama işte bunlar doğa karavanları. Zor şartlarda kalması zorlamayacak kişilerin seçtiği karavanlar. Ee, şöyle bir tane de her şey var içinde. Şöyle bir tane sabit yatağı var. Yatağın başında Berhimi'nin küçük bir camı, pardon yatağın sağ tarafında ve sol tarafında aynı şekilde şurada da burada da bir tane masamız var. Şuraya iki yüz yirmi çıkışı koymuşlar. Gayet güzel yani bu hayatı sevenler için. Hoppa, çıkalım bakalım. Tabii ki araba hariç teknik özellikler şurada durdurup okuyabilirsiniz. Fuara özel K D V hariç fiyatı üç yüz bin lira. Turtoy Discovery. Yani artık işte bizim karavanların konforunu bulmak mümkün değil ama bunların özgürlüğünü de başka bir şekilde telafi edemezsiniz. Bir de Turtoy'un şöyle bir motosikletlerle çekilen karavanı var efendim. Oyuncak gibi duruyor şu an. İsmi neymiş? Turtoy Motto. Bununla şu an bilgi topluyorlar. Hani daha nasıl geliştirebiliriz? Üzerine neler koyabiliriz veya daha pratik nasıl yapabiliriz diye. Şöyle kapağı var. Tek kişilik bir yatağı var. Yani bir kişiyi çok rahat bir şekilde yatabilir. Belki zorlarsan iki kişi bile yatabilir. Ama eşya taşıma bakımından yeriniz var mı? Yok. Gold Autoglass karavan camı kullanmışlar. Arkada şöyle bir tane portatif ocağı var ama bunu sabitlemişler buraya. Sanırım yapıştırmışlar veya vidalamışlar. Burada bir tane işte damacanalarda kullanılan pompalardan koymuşlar. Minik bir tane de lavabonuz var. Gayet şık, eğlenceli. Şu şekilde görüntüsü var. İşte böyle motosikletle çekebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş, kullanışlı olmuş. Fiyatı bunun yanlış bilmiyorsam kırk bin liraydı. Bir de Alfa Mini diye bir çekme karavan getirmişler. Hemen şöyle dışından bir göstereyim size. Devasa bir tane de depolama alanı var. Yine güzel karavan camları kullanılmış. İçine girebiliyor muyuz? Gerçi içinde hiçbir şey yok. Bunu hazırlanmadılar mı? Yoksa bu şekilde getirip sadece İst-, içini istediğiniz gibi mi yapabiliyorsunuz? Onu bilmiyorum ama şöyle güzel bir karavan getirmişler. Bu da Turtoy'un alfası. Şöyle bir tane merdiven sabitlemişler. Yani güneş panelini temizlemek için, karavanın üstüne çıkmak için ideal. Az önce gösterdiğim bunun küçüğü. Yine karavan camı. Bu karavan normalden biraz yüksek gibi. Veya ayaklarını fazla mı açtılar acaba? Şöyle yine depolama alanı. Şimdi Turtoy gerçekten fuarda bayağı ilgi görüyor. Farklı ürünler getirmiş. İşte, e, araçüstü karavanı olsun, motosikletle çekilen karavan olsun, bayağı ilgi görüyor. Detayları artık Turtoy'un Instagram sayfasından bulabilirsiniz. Fiyatlarını size gösterdim artık. Tercih meselesi. Fuarı gezmeye devam.